Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Havsa'da Özay Makina'dayız. Özay abimin motorunun kaliperlerinin tamir takımı geldi. Kendisi Amazon uygulaması üstünden tamir takımlarını sipariş etmişti. Birazdan sizlere motor hakkında bilgi ve kaliper tamir takımlarını neden taktığımızı anlatacak. Hepiniz izlemede kalın.
Evet arkadaşlar, herkese iyi günler dilerim. Gerçi bizim burada akşam oldu ama. Şimdi VFR 1200F kendi motosikletim. Ben bir makine imalatçısı, tornacıyım. Bir yola çıktık bir arkadaşımla ben birlikte. Debriyajı çektiğimde motosiklet boştayken aniden duruyor. Hızlı bir şekilde yavaşlıyor ve yakıt çok artıyor. Nedir nedir diye araştırırken karşımıza çok saçma bir olay çıktı. Şudur. Kombine ABS olan motosikletlerde kaliper, fren kaliperi budur. 3 sağda, 3 solda 6 tane piston var. Kaliper pistonu. Bu pistonların içerisinde bu şekilde bizim o-ringlerimiz var. Keçelerimiz var. Pardon, o-ring demeyelim çünkü bunlar X-ring olarak geçiyor. Keçelerimiz var. Araştırmamız sonucunda bu parçaları biz burada Türkiye'de bulamadık. Dedik ki ne yapalım? O zaman Amerika'da bulduk, Amazon'da. Amazon'a siparişi verdik. Geçtiğimiz ayın Mayıs ayının 9'unda sipariş sisteme düştü ve bugün an itibariyle parçalar elimize geldi. Hangi firmadan geldi? Bu firmadan geldi arkadaşlar. Firmamız bu. Taahhüt ettikleri şekilde parçalar gerçekten olması gerektiği şekilde geldiler. Şimdi kaliperlerimize biz bunun montajını yapacağız hep birlikte. Bir kısmını ben yaptım. YouTuber arkadaşımız Muhammed kendisi gelene kadar ben bir kısmını yaptım. Şimdi diğer kısmına başlıyorum. Burada kombine olan ABS ünitesi burası arkadaşlar. Diğer tarafı normal düz fren, altı kaliper merkez. Bu kombine çift taraflı. Arkaya bastığımızda öne de hükmeden kaliper ünitesini sökeceğiz. Şimdi içindeki o-ringlerimizi değiştirip daha sonra hava alma makinamız ile hidrolik yağın havasını alacağız ve başarılı bir şekilde toplayacağız. Şimdi belirti nedir? Baştan belirtiden bahsedeyim. Disklerinizde ısınma. Şöyle göstereyim ben size disklerdeki olayı. Bunu çok işi bilen adamlar, biraz takip eden adamlar fark edebilirler. Diskler ateş gibi oluyorsa, frene basmadığınız halde, diskleriniz çok ısınıyorsa bilin ki kaliperlerinizde bir problem var veya freninizde hava var. Kaliper frene bastığında sıkıyor diski, sonra bırakmıyor arkadaşlar. Bırakmadığı zaman da ne yapıyor? Disk çok aşırı ısınıyor. Benim disklerim neredeyse eldivenlerimin bir kısmı burada kaldı. Yani yapıştı kaldı, o kadar ısınıyordu. Ve yakıtınız çok arttı. Bu motosikletin bir depo benzinle menzili 350 kilometreyken 200 kilometre gidemiyorsunuz. Niye? Çünkü motosiklet sürekli frenliyor. Siz bunu fark etmiyorsunuz. Çevirdiğinizde akmıyor lastik. Tamam, bir ses olacak. Bir tıs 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 bir sürtme sesi olacak ama çevirdiğinizde bir iki tur dönmesi gerekiyor en az. Bizimki hiç dönmüyordu. Elle çeviriyorduk yani o şekilde. Ve bunu bazen dönüyor bazen dönmüyor. Her zaman yapmıyor yani. O şey, onu da bir aydınlatalım. Bir ikincisi imkansıza yakın bir olay ama arkadaşlar buradan koparır ısınmadan dolayı katlar, yüksek süratlerde adam ölür. Bir kere de taklatarsın yani. Başka bir açıklaması yok. Boktan bir şeydir bu. Basit bir şeydir ama mutlaka imha edilmemesi gerekir. Bilginiz olsun. Evet, şimdi başlayalım sökmeye.
Arkadaşlar bu kaliperin üstteki baskı yayları var. Fren balatanın yayları. Bu yaylarda eğilme olabilir. Eğilme olduğu zaman da frenleriniz takılı kalıyor olabilir. Bunu söktükten sonra mümkünse çok düz bir ortamda, hep herkes de bizim gibi torna olmak şansı yok. Tornacı olmayabilir. Düz bir ortamda düzünü kontrol edelim. Kaldı ki eğer işiniz bu kite kadar dağıldıysanız, yani bu kite ulaşıp bunu tekrar değiştirecekseniz zaten bunlara gerek yok. Size orijinalleri yanına geliyor. Yani bunlar eski ya idare eder demeyin arkadaşlar. Hazır gelmişken değiştirin. Sadece şunu değiştirmeseniz olur diye düşünüyorum. Bu fren hava alma rekorları var. Rekorların üzerindeki lastikler, bunlar pek benim gözüme samimi gelmediler. Şöyle göstereyim. Orijinalleri bir tık daha iyi. Eğer sizinkilerde kopuk yoksa ya da rahat açılıp kapanıyorsa, çok gevşekse değiştirin. Ama hiçbir şey yoksa, bunun gibi sağlamsa değiştirmenize gerek yok. Onlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Bakır pullar çıkıyor arkadaşlar içinden. Yine temizin içinde. Bakır pul önemli. Bakır pulun eskisi olmaz. Normalde bu kullanattır. Bir kere söker sıkarsınız, bir daha kullanmazsınız. O yüzden bu da değişmesi gerekiyor. Şimdi sökme işlemimize başlıyoruz. Balatalarımızı çıkardık. Baskı yaylarını çıkardık. Bu şekilde. Bunlar ABS balatalarımız arkadaşlar. Şimdi geldik kaliperleri çıkartma işlemine. Kaliperlerinizi asla ve asla buradan, bu ön yüzeyden atıyorum. Bu tip bir karga burun olabilir. Bir pense olabilir. Segman pensesinin içinden takıp da çıkarma, hayır arkadaşlar. Kesinlikle. Kaliperin iç yüzeyinde sıkıntı yok. Bir şeyler değdirebilirsiniz belki ama dış yüzeyinde asla bir takım kullanılmaz. Şimdi peki nasıl çıkaracağız? Havayla çıkaracağız arkadaşlar. Hava basıncıyla tek tek kaliperlerimizi oradan ittirerek çıkaracağız. Başka alternatifimiz yok. Şimdi size onları göstereceğiz. Elinizdeki hava tabancasının önüne ben teflon sardım. Mümkünse daha profesyonel bir şeyler de yapılabilir. Benim acelem var çünkü o yüzden böyle bir şey yaptım. Şimdi rekorları taktığımız yerde arkadaşlar, yağ rekorları taktığımız yerden içine dişlere zarar vermeyecek şekilde sağlam bastırıyoruz. Havayı içine sokuyoruz. Küçük küçük pompalıyoruz içine havayı. Bakın. Pıt, bir tanesi çıktı. Bunu çıkardık. Kenara koyduk. Hepsini çıkararak yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü VFR'lerin 25 ve 27 milim olanları var. Gerçi biz burada hepsini ölçüyoruz. Kumpasla ölçerek yapıyoruz. Fakat kumpas imkanınız yoksa, mikron ölçü alamıyorsanız belli bir zamandan sonra arkadaşlar kafa karışabilir. 25'te 27'nin yeri karışırsa o zaman yine aynı sorunu yaşarsınız. Bakıyoruz bu kaç milimetreymiş? Bu kaliperimiz 27 milimetre. Kaliper pistonu. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle çalışacağımız yerde mutlaka steril, böyle yumuşak bir alan yaratın kendinize. Bez olabilir, daha pamuksu bir şey olabilir. Ve kaliteli bir mikrofiber bezle, beze acımayın. Çünkü bu çok önemli. İçini dışını güzelce temizliyoruz. Buraya koyuyoruz ve söktüğümüzün içinden alt metal alüminyum olduğu için alt metale çok fazla değdirmeden takıyoruz. Ve dış keçeyi, bu toz keçesi arkadaşlar. İlk çıkan toz keçesi, bunu çıkardık. Şimdi onun içinde bir de yataklama keçemiz var.
Onu da çıkardık. Bunlar eski olduğu için sert bir cisimle delerek çıkartmanız söz konusu olabilir. Yani problem olmaz ama yeniyi takarken asla böyle sivri bir şey metal kullanmıyoruz. Çünkü bunlar eski, bunları kullanmayacağız. Bunlar çıkıyor. Evet. Burada bunun kodları var ama kodlarla pek iş yapabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü kodların karşılığını ben bulamadım. Şeyde yok. Servis manuelde falan bulamadım. Üstüne deniyorum. Zaten kendisini belli ediyor hemen. Bu üst toz keçemiz. Bunu da deniyoruz. Böyle tatlı sıkı girecek arkadaşlar yine bu kadar. Bunun emin olduktan sonra, çünkü dedim ya 25 ile 27 çok yakın rakamlar veriyor ve birbirine oluyorlar. Olmaması gerekiyor ama oluyorlar maalesef. Çok az bir gres yağı alıyorum. Çünkü bizim merkez ilçemiz Havsa olduğu için burada kaliper yağı diye özel bir yağ var. Siz mümkünse ondan bulun. Ben bulamadım. Şu anda burada yok en azından. Servis manueline de mutlaka bakarak çalışın. Servis manuelde silikon gres tavsiye ediyor. Silikon gresimiz maalesef bizde olmadığı için şu anda pek zarar vereceğini düşünmediğimden bunu takıyoruz. Yerine Amazon'dan söyledim dediğim gibi Amazon'dan 100 doları falan bir buldu bu tamir takım kiti. Gres yağla çok ince bir şekilde yağlıyoruz. Toz keçesini ve yataklama keçesini yağlıyoruz. Bunun bir yönü var. Kalın tarafı öne bakacak şekilde takacağız. İlk önce kalın olanı takıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi alttakini çıkarmadım. Alttakini çıkarmadım. Sadece üsttekini çıkardım. Birer birer devam ediyoruz. Havamızı tuttuk. İçinin temizliğini yaptık. Keçemizi alıyoruz. İç kısmına güzelce oturduğundan emin oluyoruz ve oturdu bakın. Çok göremezsiniz, çok derinde oturdu. İçinde herhangi bir pislik zaten olma şansı yok. Onları söylemeye gerek yok artık çünkü hijyenik bir yerde çalışıyorsunuz hepimiz. Üstümüz başımız kirli olabilir ama topladığımız makine temiz olmak zorunda. Ama bu motosiklet olur, ama araba olur. Bir şekilde temiz olmak zorunda arkadaşlar. Biraz bunu takmak biraz sizi zorlayabilir. Parmakları küçük olan bir arkadaşımız varsa o sizin için daha yardımcı olabilir. Çünkü bu gerçekten birazcık sıkıntılı. Oturtturduk. Eminiz içine oturduğundan her şekilde. Şimdi kaliperimizi alıyoruz. Kaliper pistonunu içine oturtuyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında şöyle düz bir metal parçayla karşıya geçecek şekilde basıp kastırmadan oynatarak yavaş yavaş bu kadar. Yerine taktık. Size tavsiyem, şimdi bir öyle çeviriyorsunuz bir böyle çeviriyorsunuz, karışıyor. Karışmaması için değiştirdiğiniz kaliper pistonunun üzerine çıkabilen bir kalemle bir işaret koyarsanız bir daha aynı yeri karıştırmamış olursunuz. Çünkü ben kendimden biliyorum yani, bir öyle çeviriyorum bir böyle çeviriyorum, karışıyor. Bazen çay içmeye gidebiliyorum, o yüzden karışabiliyor. Müşterimiz geliyor, dükkanda bırakıyoruz, karışıyor. Birinciyi gördük. Bundan sonraki bütün sistemler aynı şekilde devam edecek. Şimdi ne yapacağız? Bu patlattık, bunu çıkardık. Araya lokma soketlerimizden, yani lokma anahtarlarımızdan hangisini çıkardıysak, mesela bunu çıkarmışız, çıkmamasını istiyorsak oraya takacağız. Birer tane lokma soketi sokacağız veya tornavida veya herhangi bir sert bir cisim ama zarar vermeyecek bir şekilde cisim sokuyoruz. Burada kalana ise, bunu şimdi yeni yaptık ya, Bunu zaten çıkarmamıza gerek yok. Buraya üstüne bir pul olabilir, bir metal parça olabilir. Üstten basmamıza sıkıntı olmadığı için çünkü basıp yine hava basacağız. Yani hepsi sabit kalacak, çıkmayacak, bir tek bu çıkacak. Onu sağlayacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, ustamız bir yere kadar gitti. Birazdan tekrardan gelecek, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir süre bölüyorum. Şu anda videomuzu izleyip abone olmayanların yüzdesi %80'ler civarında. Sizden ricam bizi beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ya şu aşağıda küçük bir kırmızı bir buton var. Abone olun yazıyor. Ona bir basarsanız sizi bekliyorum. Sonrasında videoya tekrardan devam edeceğim. Abone olduysanız videoya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Özay ustamız tekrardan geri geldi. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
İki tane kaliperimizi sökmek istemediklerimizden bahsediyorum. Bak. Evet, şimdi atacak arkadaşlar. Bakın attı. Bu kadar basit. Ne görünen kısmını zedeledik. Bakın herhangi bir zedele yok. Bir bez parçası sayesinde. Ne de pistonun dış yüzeyine, yani bu keçeler çok hassas keçeler. Ne oraya bir zarar verdik. Basınçta 8 bar kompresör kullanıyoruz. Pıt, hemen dışarı çıkıyor diyor. Şimdi ne demiştik? Onu değiştirdiğimizde mesela birini söktük, diğerini sökmüyoruz. Yine temizliğimizi ihmal etmiyoruz. İçini dışını güzelce temizliyoruz. Kaliper pistonunu alıp hemen deniyoruz arkadaşlar. Bakın mesela bu bunun pistonu. Piston yataklama keçesi. Bunu denedik. Zaten bunu açmışız. Bu da bunun takımı. Şimdi yine aynı prosedürü yapıyoruz. Çıkardık. Çok az bir yağ. Şöyle parmağınızın ucuyla komple yağlıyoruz. Bu şekilde. Altına gerek yok arkadaşlar. Sadece yanlarına yağladık. Ters çevirdik. Yine aynı şekilde çok az bir yağla lastiği yağlıyoruz. Yataklama keçesini yağlıyoruz. Bu da dış toz keçesini yağlıyoruz. Fazla yağ elinize sürterek alabilirsiniz. Bu kadar. Baştan yine aynı şekilde kalın yağ ama içine bir ava tutmakta tabii fayda var. Havayı tuttuk. Temizledik. Yine aynı şekilde. Bu işlemi yaparken koyduğunuz lokmaları, tornavidaları neyse aradaki parçaları alabilirsiniz. Daha rahat olur sizin için. Şimdi içindekini kırıyoruz, karşılaştırıyoruz. Bakın büyümüş. Bu lastik bozuk. Niye bozuldu konusuna gelecek olursak arkadaşlar, büyük ihtimalle yine yanlış bir yağ konma olabilir. Evet, motosiklet benim ama ben aldığımda ikinci el olarak aldım ben bunu. Benim düşüncem DOT 4 yerine DOT 3 veya 2 yağ konmuş olabilir. Başka bir bu kadar kısa sürede bozulmanın başka bir sebebi yok. Yani daha motor 54.000'de bu kadar aşınma, bu kadar bozulma çok kolay olmaz diye düşünüyorum. Eski lastiği de yine içinden yataklama keçesini çıkardık. Atıyoruz buraya. Yenilerle eskileri çok bir arada muhatap etmeyin arkadaşlar. Çünkü çok çabuk karışabiliyorlar. Arada mikron farklar var. O yüzden bir kutu yapıp hemen içine atın çıkardığınızı. Şimdi yeni yerine oturtuyoruz. Zaten yeni lastik olduğu için çok çabuk bir şekilde oturuyor. Dediğim gibi bunun bir ters yönü, düz yönü var. Ona dikkat ediyorsunuz. Evet. Bu ince olanlar birazcık sıkıntılı olabiliyor. Çünkü çok inceler.
Oturtturması falan problem. Hafiften bir el alışkanlığı gerekebilir. Evet, bu da oturdu. Oturttuğuna eminiz. Elimizi sokuyoruz. Herhangi bir sağa sola taşma falan bir şey söz konusu değil. Zaten az önce pistonumuzu yağlamıştık. Üzerine koyup yandan falan elle oturtturabilirsiniz ama uğraştırıyor. Ben böyle daha kolayını buldum bunu. Şöyle takıyorum metal parçasını. Bu kadar. Hiç zorlamadan tıp yerine. Şimdi bu arkadaşlar işlemler sürekli devam edecek. Şimdi ne yaptık? İkinciyi değiştirdik. Hemen temizliyoruz ikinciyi. Bir de mümkünse elinizi DOT 4 ile çok fazla muhatap etmeyin. Çünkü buruşturuyor. Bildiğiniz deriyi buruşturuyor. DOT 4 biraz sıkıntılı bir yağ. Özellikle birazdan havalarken göreceksiniz. Kaportanızı falan, motosikletin granaj kısmını özellikle çok fazla örtün. Kesinlikle DOT 4'e maruz kalmayın. Ola ki DOT 4 düşmüş olabilir. Yani DOT 4 dediğim yağ. Yağ damlamış olabilir. Hemen suyla yıkıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü DOT 4'ü çözebilen tek madde su. Benzin, işte gaz veya balata spreyi asla. Artı ben balata spreyinde bunların yıkanmasına da çok sıcak bakmıyorum arkadaşlar. Bu balata spreyinde yıkanmaz, sabunlu suyla yıkanmaz daha mantıklı temizlemek amaçlı. Çünkü balata spreyinin içindeki kimyasallar bazı o-ring türlerine ciddi zararlar verebiliyor. WD-40 ciddi zararlar verebiliyor. Yani bunun temizlikse derdi sabunlu suyla söküp yandan fırçayla sabunlu suyla yıkayabilirsiniz. Ama diğerleri biraz sıkıntılı. İkinci de işaretlediğimize göre şimdi bizim burada sökebileceğimiz hiçbir tane şu ünitede, ilk ünitede kalmadı. Ne yapıyoruz? İlk üniteyi körlüyoruz. Hava bassak da çıkmayacak. Bunu da körledik. Yine küçük bez parçamız. Küçük bez parçamızı Nissin yazan, marka yazan yere koyuyoruz ki neden? Çünkü bize içi lazım değil. İçi zaten gözükmüyor ki orada çizecek bozacak bir şey de yok. Bunu sıktık. Ters yapıyoruz, düzeltelim. Patlattık arkadaşlar. Yani patlattıktan kastım bir şey patlatmadık. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Pistonu yerinden çıkardık. Darbesiz, çiziksiz, herhangi bir problemsiz bir şekilde alıyoruz. Yine işlemlerimiz bu şekilde toplam 12 kez devam edecek arkadaşlar. VFR 1200'lerde ve kombine ABS sistemi olan motosikletlerde fren kaliperleri genelde 12 kaliper oluyor ön taraf ve 12'nin de sağ ve sol olmak üzere içindeki parçalar farklı. Bir de size şunu söyleyeyim. Kumpasta bunu göremeyebilirsiniz. 12 25.35 milim servis mili şey veriyor, ölçüsü veriyor. Üzerinde bir çizik mizik, bir derinlik bir şey yoksa, aşınma tırnağınıza gelmiyorsa ölçmenize gerek yok. Ama öyle bir şey var ise bunu servis manuelini mutlaka indirip kumpas veya daha güzeli mikrometreyle. Onlar daha böyle ay şeklinde oluyor. Orada var, şimdi göstermeyeceğim. Onunla ölçüyorsunuz. Diğer kalipere için söylüyorum, 25.35 mm veriyor. Servis alt limiti. Bunları değerlendirin arkadaşlar. Yoksa istediğiniz kadar keçe takımı değiştirin, sonuç alamayacaksınız. Eğer keçe pistonunuz bozuk ise. Kaliper değişimini tamamladığımız kaliperlerin, keçelerinin, lastiklerin, o-ringlerin değişimini tamamladığımız işçiliğimiz, parçamız hazır. Şimdi üniteyi yerine oturtuyoruz. Ondan sonra rekorları bağlayıp tekrar hava alma işlemine başlıyoruz. Saplamaları sıkıyoruz.
Unutmayalım ki motosiklet hızlı bir alet. Ne kadar gittiği değil, ne kadar sürede durduğu önemlidir. Onun için ben bir aydan beri motosikletimi çıkarmıyorum. Bu Amerika'dan gelecek olan parça tamamen elime ulaşana kadar ben buna binmedim. Binmek istesem biner miydim? Evet. Bir tarafı körlerdik. Rekorun bir tanesi şuradan. Sıkıntı olan kısmı körlerdik. Binmeye devam ederdik. Ne olurdu? Çift disk değil de tek disk olurdu. Ama tabii bu bizim çok tasvip ettiğimiz bir olay değil. Az evvel de bahsetmiştim. Bakın o-ringler, bakır pullar. Bunların yenileri geldi. Yani bunları daha daha kullanmanın bir anlamı yok. Bunları çıkarıyoruz. Yenilerini takıyoruz. Bakın bunlar eskiler. Şu anda elimizde var. Olmasa da herhangi bir Türkiye'de bir sanayi sitesinde çok rahat bir şekilde bunları bulabilirsiniz. Yani bunları eskiyi takmak iyi değil. Birini üstüne takıyoruz. Üstüne, diğerini altına, ondan sonra yerine tutuyoruz arkadaşlar. Yanlış diş aldırmayın. Zor gitmeyecek. Elle gidecek. Baştan elinizde sertleşene kadar sıkın diyorum. Diğer bakır pulumuzda birini üste, sonra rekorun içine geçiriyoruz. Birini de alta takıp tekrar yerine elle sıktık, boşluğunu aldık. Bunları da açık ağız anahtar kullanmayı pek tavsiye etmem. Eğer imkanınız varsa mutlaka lokma anahtar kullanın. Çok da fazla değil ama çok az da değil. Sıkın, tork değeri yazıyor arkadaşlar servis manuelde. Bu kadar. Yani kaçak yapmadığı sürece herhangi bir problem yok. Şimdi her yaptığınız işten sonra bir de kontrol edin. Yani biz profesyonel olarak kontrol ediyoruz. Siz daha fazla kontrol etmeniz lazım. Ne yaptık? Orada zaten tezgah üzerinde bütün her şeyi hazırlamıştık. İki tane ana saplamamız var. Bunların sıkılı olduğundan eminiz. Evet, doğru. Rekorlarımızın sıkılı olduğundan eminiz. Şimdi geri kalan tek şey hava alma işlemine başlayacağız arkadaşlar. Bunun için elle hava almak biraz zor. Fazla uzun zaman alıyor. Küçük hava kabarcıkları kalıyor. Şimdi bunun için bir aparatımız var bizim. Piyasada satılıyor bunlar. Onunla çalışacağız. Bundan sonrasını göreceksiniz. Evet, bir de suyla bitirdikten sonra mutlaka kaliperin üzerine borudan, rekordan gelen hidrolik yağın gitmesi için döküyoruz. Bunları kenara. İkinci versiyonda hava alma operasyonunda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, VFR 1200F kendi motosikletim. Ben bunu çok severek aldım. Memnun muyum? Evet, memnunum. Daha önce birkaç sıkıntımız oldu kendisiyle. Son yaşadığım problemde profesyonellikle alakalı bir sıkıntı yaşıyorum ben. Genelde çok hassasım motosikletle ilgili. Bir ilçemize giderken, Edirne'de yaşıyoruz biz. Pınarhisar ilçesine giderken debriyaj çekme motosiklet aniden durdu. Çok hızlı bir şekilde durdu. Sebebini araştırmaya başladığımızda yakıtın arttığını, bir depoyla menzil bunlarda aşağı yukarı 350 kilometre, 200 kilometrede benzin bittiğini fark ettim ve araştırmaya başladığımızda kaliper pistonlarımızdaki keçelerin tamamen özelliğini yitirdiğini, kaliperlerin freni sıkıp geri bırakmadığını, yani diski sıkılı tuttuğunu fark ettik. Parça arayışımıza girdiğimizde Amazon'dan Amerika, London'da bulduk parçayı. London'dan parçamızı sipariş ettik. Bir ay süre bekledik. Parçamız geldikten sonra toparladık ve bu akşam ilk defa start ettik. Gerçekten çok başarılı oldu. Motosikletin gidişi, ağır ivmelenmesi, duruşu, her şey çok fazla değişti. Size tavsiye edeceğim şey şu arkadaşlar. Motosikletlerinizin fren kaliperlerinin olduğu kısma eski sanayi ustalarımızın, ki ben de bir sanayi ustasıyım, sıktığı gibi elinize balata spreyi alıp yıkamayın arkadaşlar. Balata spreyi DOT 4 özellikli lastikleri bozuyor. Ve bütün motosikletlerde şurada fren ünitesinin üstünde hangi yağı kullanmanız gerektiği konusunda size yol gösterir zaten. Bak ne diyor? DOT 4. Burada 4 4 yazıyorsa arkadaşlar, sen kalkıp da 3, 2 veya hidrolik yağ veya ATF veya başka bir şey koyarsanız ne olur? Böyle bu şekilde sorunlarla anında lastiklerinizi bozar. Makinemiz toplanmış durumda. Birazdan yola çıkacağız. Biz kendi işçiliklerimizi, ben kendi işçiliklerimi daha doğrusu kendim yapıyorum. Mesleğim zaten mekanikçiyim ben, tornacıyım. Kendi işlerimi kendim yapıyorum. Videoda arkadaşımız size telefon numaramı paylaşacak. 1200F kullanan arkadaşlar her türlü sorunla beni arayabilirler. Ben motosikletin 6. vites dişisini falan da değiştirdim. Bir sürü işlem yapıldı buna ve gerçekten şu anda memnunum. Evet, memnunum. Piyasada çok az bulunmasına rağmen çok ender motosikletlerden bir tanesi. 172 beygir ve 129 Nm torka sahip. 6 ileri aktarma şanzımandan çıkışlı şaft desteklidir bu makine. Tek maşadır arkadaşlar. Araba bijonları gibi bijonları var. Egzoz olarak kendi orijinal egzozunu kullanıyorum. Ben abartı egzoz sevmiyorum. Bunun dışında traction kontrol, herhangi bir kontrol ünitesi yok. Enjeksiyonlu makine, her şey burada arkadaşlar. Elinizin altında. Ne kadar verirseniz o kadar gidiyor ve gerçekten pis gidiyor. Bunda hemfikir olalım. Onun dışında ağır motosiklet Hayabusa'nın eski kasasıyla arasında 1 kilo farkı var. O dolayısıyla ağır bir alet. Yola çıktığınızda kesinlikle ağırlığını hissetmiyorsunuz. Şehir içinde alışana kadar bir sürede biraz bilek ağrısı yapıyor. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı, problemi yaratacak motor değil. V-Twin bir makine ve VTEC var. Yani iki kafa arkada, iki kafa önde. 4 silindirli.
Gayet stabil, gayet hızlı, gayet konforlu bir makine. Özellikle viraj kabiliyeti gerçekten inanılmaz yüksek. Ben bunu 800'ünde kullanıyordum. Bir viraja yattığımda bir köpek leşiyle karşılaştım ve üstünden atladım. O gün o virajda benim normalde düşüp yaralanmam veya Allah göstermesin ölmem gerekirken herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ve dedim ki o gün ben bunu satar 1200 alırım. Biraz sonra 1200 aldım. Herkese teşekkür ederim. Diğer olası videolarımızda, bakım videolarımızda tekrar karşınızda olmak dileğiyle. İyi akşamlar, iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bizi beğenip takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepinize şimdiden çok teşekkür eder. İyi günler dilerim.